Bir anlatır mısın?
Odam çok güzel olmuş.
Bir bunu yaptım. Bir bunu, bir bunu, bir bunu, bir de bunu.
Onun adı ne peki?
Bir de bunu.
Ne oğlum o?
Bu nedir?
Yıldız mı?
Evet.
He, şu yukarıdakiler ne?
Baba, bu da nedir?
Efendim? Şu, şu ne? Şu ne? Şu ne?
Yıldız.
Ay, ay.
Ay, bu da nedir?
He. Ne? Peki Hasan Mete nerede yazıyor?
Hmm, bu da.
Aferin be. Nazar boncuğu nerede oğlum? Nazar boncuğu.
Hmm, bu da.
Evet. Sarı yıldızlar nerede? Küçük sarı yıldız bul bana.
Bu da.
Küçük sarı yıldız, küçük.
Bu da.
Evet, bak şurada en küçük var. Aa.
Bu da.
Evet.
Bu da çocuk, bu da çocuk, bu da büyük.
Nasıl?
Bu büyük.
Beğendiniz mi? Nasıl olmuş?
Bendim, bendim, bendim.
Beğendim. Beğendim diye ya.
Bendim, bendim.
Evet arkadaşlar, Hasan Mete'nin odası bitti. Genel görünümü şöyle bu şekilde. Şöyle girişte önce bir kapı süsü var, havlusu var. Şurada şöyle Hasan Mete yazıyor. Saati var. Saatiyle de uyumlu oldu kapı süsü. Daha sonra burada böyle bir dünya haritamız var. Bu duvarı da böyle yapmayı tercih ettik. Şurada bir şifon yeri var. Buraya masasını koyduk. Şöyle. Yatağı böyle bu şekilde. Başlığımız. Üstüne de şöyle toplarla süsledik. Daha sonra şurada bir şeyleri var. Bunları ben kendim yaptım. Duvar süsümüz böyle bu şekilde. Avizemiz de burada böyle. Buraya da Hasan Mete'nin Yunus bisikletini koyduk. Odasıyla çok uyumlu oldu. Burada da gardırobumuz var. Genel anlamda Hasan Mete'nin odası böyle bu şekilde. Daha detaylı bir oda turu çekip atacağım. Orada da neyi nereden aldığımızı da söyleyeceğim. Oradan da izleyebilirsiniz. Şöyle bu dünya haritasının yapımı da kanalımızda var. Bu duvar kağıdı. Duvar kağıdı şeklinde dünya haritası. Bunu da kanalımızda videolarımızın arasında var. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz nasıl yaptığımızı. Böyle bu şekilde. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.